Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün başlıkta ve kapakta gördüğünüz gibi Passat B beş ile güzel bir gezinti yapacağız. Dip basık haliyle kasislerden falan geçmeye çalışacağız. Biraz sıkıntılı kalıyor yani. Bakalım nasıl olacak. Daha önceden bu aracın modun şey, videosunu da çekmiştik zaten, biliyorsunuz. Bayağı bir güzel bir araç. Beğeniyorum yani bunu. Yavaştan çıkalım bakalım. Aracın sesi de efsane. Bilmeyenler için içini de gösterelim. Araç bu şekilde. Dip basık paket. Hadi bakalım. Bir içeriden mi sürsek biraz ya? Farları yakalım. Hep şekilsiniz ya. Bakalım ne var ne yok. Bu arada arkadaşlar aklıma gelmişken söyleyeyim. Ee, adminlik serisi yapmayı düşünüyorum. Nasıl olur sizce? Bir yorumları yazın. Bir gezinti sunucusunda veya cruise'da fark etmez. Bir adminlik serisi yapalım. Evet. Evet, arabanın altını kırmış bulunmaktayız. Bu araç zaten gözden çıkmış bir araç yani. Her türlü altı vuracak. Kaçarı yok. Düz yolda giderken bile sürte sürte gidiyor. Şimdi her an vurabilir. Daha önceden bir adminlik serisi videom vardı fakat benim eski kanalda vardı. Silinen bir kanalım var biliyorsunuz. beş bin aboneydi o da. Onda yapmıştık mesela. Aynı şekilde bu yeni kanalda da yapalım. Duruma göre yazın bakalım. Ha, vurduk yine altını. Bu Passat'ın efsane kasası ya. Çok seviyorum bunu. Eski ama çok iyi. Kardeşim karteli mi bıraktık? Ne yaptık? Her yerde de kasası var. Bu ne ya? Biri geliyor herhalde bana doğru.
Ne oluyor oğlum? Of. Şunun duruşuna bak be. Duruşun herhalde bir yüz like gelir. Tahminim. Duruşuna yüz like gelir. Sizce gelir mi? Biraz da dışarıdan sürelim. Bu içeri dışarı muhabbetleri çok dönüyor. Bazıları içeriden daha güzel oluyor diyor. Bazıları dışarıdan. Bakalım. Biz de iki türlü çekmeye çalışıyoruz. Bir yakıt alalım buradan ya. Yakıtı ihmali yapmayalım. Aracın, aracın sesi abartı mı oldu biraz ya? Egzozluymuş gibi takılma keyif. <laughs> Adam patladı. <laughs> Of. Şuraya hızlı geçeceğim.
Biz geldik kardeşim. Şöyle modu da göstereyim size. Bayağı da güzel yani. Bunu tavsiye ederim size. Linkini falan da bırakırım Discord'a. Zaten vardır Discord'da tahminim linki. Biz bunu bir sene önce çekmiştik bu aracın videosunu Berke ile. Bak şurada lambalar, şey, ee, televizyonlar var. Bunlar fara bağlı. Farla birlikte yanıp sönebiliyor. Bayağı güzel yani o yüzden. Aracın içi şöyle bayağı kaliteli. Her şey yapılmış. Şu an kartlarda da çıkmıştır. Eğer bunun tanıtım videosunu istiyorsanız izlemek, oradan izleyebilirsiniz. Bu şekilde. Bu böyle de kısa bir video olsun dedim. Bayağı yani aralık bırakmadan video atmaya çalışıyorum. O yüzden şu an facecam falan, e, direksiyon kamerası falan yok. E, onlar da bir sonraki videoda gelecektir yani. Mazur görün şimdilik. Bu arada bir önümüze geldi. Dur. Birinin önüne biz gittik pardon. Şöyle dursun. Bu videoluk mazur görün. E, facecam falan bir dahaki videoda hepsi gelecek. Evet. Videoyu beğenip yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.